Biz bir tarım ülkesi olarak maalesef bugün gıda pahalılığının en çok yaşandığı ülkelerin başında gelmekteyiz ki bunun bir an önce tedbirini almak zorundayız. Bizim vatandaşımız günde 3-4 tane kuyruk yaşamak zorunda kaldı. Geçmişte hep kuyruklara atıfta bulunuyordu ya. Sabah ucuz ekmek kuyruğuna giriyor, öğlen yağ kuyruğuna, akşam mazot kuyruğuna düşüyor ya da akaryakıt kuyruğuna düşüyor. İşte sizin yarattığınız, hep eleştirdiğiniz, geçmişte hep işte bu memlekette kuyruklar yaşadık, hep hatırlıyor musunuz diye soruyorsunuz ya. Aynısını işte o bahsettiğiniz konuları maalesef bugün siz yaşatır. Yani 2022'de de yaşatır hale geldiniz. Hep bahaneleriniz oluyor.
Müdahale etmeyelim.
Dünyadaki ekonomik süreçleri hep bahaneler olarak gösteriyorsunuz. Ama gelinen noktada, evet,
Müdahale etmeyelim arkadaşlar. Evet Hatip Bey, müdahale etmeyelim arkadaşlar. Devam edelim.
gelinen noktada maalesef bütün bunları yaşatır hale geldiniz. Tabii ki yani tuzu kuru olanlar çeşitli bahaneler öne sürüyorlar ya da konuyu alaycı bir şekilde geçiştirip gidebiliyorlar. Ama asıl vatandaşın mağduriyetini görenler ya da yaşayanlar maalesef bu dili kullanamıyorlar. Çünkü vatandaşın içinde bulunduğu durumu eğer sizler de görseydiniz, sizler de yaşıyor olsaydınız bu dili kullanmıyor olacaktınız. Özellikle müdahale eden arkadaşlardan bahsediyorum. Herhalde bu arkadaşlar marketlerdeki durumları çok fazla görmüyorlar. Vatandaşın yaşadığı süreci çok görmüyorlar. Ya da kendi üst kurumlarının bahsettiği gibi o benzin kuyruklarını, mazot, benzin istasyonlarının önünde bekleyen arabalar da varlıktan, yüksek zenginlikten dolayı kaynaklandığını söyleyeceklerdir. Onun için durumdan bir haber yaşayanlar bunları böyle dile getireceklerdir. Tabii temennimiz şudur ki vatandaşımız bu süreçlerden daha fazla etkilenmemesidir. Bunun için üzerimize düşen gayret neyse hep birlikte sarf etmeliyiz diye düşünüyorum. İktidar mutlaka ki bugün yaşatılanlardan günü geldiğinde dersini alacaktır. Vatandaş da bugün yaşadığının bedelini mutlaka günü geldiğinde ödetecektir. Ve sandıkla gelen de vatandaşın yine oyuyla sandıkla gidecektir.
Sayın CHP'li Grup Başkan Vekilim herhalde o kuyrukları özledi. Bizim de çocukluğumuza denk gelmişti. Hayal meyal hatırlarız da. Ama hasret duyuyor herhalde. Hiç hasret duymayın Sayın Başkanım. Çünkü Tarım Bakanımız açıklamayı yaptı. Bakın memleketiniz için bunun hayalini kurmayın. Kuyrukta bekleyen vatandaş senin komşun, benim komşum, benim kardeşim, ben. Kuyruk olmaz, iktidara gelmek için sadece iktidarı, sadece seçimi kazanmak için kuyruk temennisi olmak çok acı bir gerçekten çok acı bir durum. Neyse ben o zaman istemiyorsanız biz kullanmadık. Biz olanı hatırlattık.
Tamam mı? Olmuyor. Olmayacak Allah'ın izniyle. Tarım Bakanımız inşallah, aynı duayı yaşıyorum. Tarım Bakanımız tweet'i attı. Demek ki görmediniz. Dedi ki ayçiçek yağı ile ilgili hiçbir sıkıntımız yoktur. Tedarik ve stokta sıkıntımız yoktur. Üretimimiz de geçmiş yıllara oranla arttırılmıştır. Lütfen el birliğiyle provokatörlere izin vermeyelim. Bir insan 4-5 tane yağ alıyorsa Celal abi demez misin? Ya evde 5 tane yağı ne yapacaksın demez misin? Hayır, bakın, bakın. Bakın.
Arkadaşlar karşılıklı Tülay Hanım toparlayalım.
Toparlayayım peki. Şimdi bakın Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım.
Arkadaşlar müdahale etmeyin.
Dünyada, şimdi bakın, dünyada pandemiden önce ve pandemiden sonra oranlar var elimde.
Serkan Bey.
Hiç okuyup vaktinizi almayacağım. Oransal olarak tüm dünyada, akaryakıtta, doğalgazda, gıdada fiyat artışları aşikar ortada. Siz de biliyorsunuz. Bir de savaş eklendi şimdi. Peki tüm dünyadaki bu fiyat artışlarının sorumlusu AK Parti mi? Biz de yaşıyoruz o sıkıntıyı. Tüm dünya şu an bu sıkıntıyı yaşıyor. Pandemiyi nasıl tüm dünya yaşadıysa enerjideki sıkıntıyı da yaşıyor. Fiyat artışlarını da yaşıyor. Doğru. Ama bunun üstesinden geliyoruz. Muktedir bir lider var ve bir siyasi parti var. Yağ söylüyor. Yağı ben de aynen söylüyorum. Ne stokta ne üretimde bir sıkıntı yok. O yüzden kuyruk hayali kurmayın. Allah'ın izniyle de olmayacak. Siz de dua edin. İnşallah olmasın diyorum.